Arkadaşlar ben Tarık ve Stardew Valley'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü gündeyiz sanırım. Ne diyor? Şanslı değilmişiz bugün. Tamam, gidelim. İki gündür oynamıyorum. Tarlada ektiklerimiz çıkmış. Bu arada tarlaya ne olmuş ya? Tarla böyle değildi gibi sanki. Allah Allah. Şimdi bunun dördünden ne diyor? Reward Bridge. E bunların hepsi bende var zaten. Aa, daha şeyin baltası da duruyor. Bunlar kış için. Egzotik falan diyor bunlar sanırım. E, şunlar. Bu ne lan? Şunlar mağarada falan çıkıyor. Bir tarafta da diğerleri. iki yüz odun, yüz taş, on artı. Bunlar yaz. Bu da fall season. Tamam. Şimdi biz şeye gidelim. Şunlardan kaç tane lazımdı? Burada da varmış lan. Güzel. Şundan bir tane alalım. Bir tane alalım. Şunları satarız. Tamam, yıldızları satalım. Hatta onların hepsini satalım ya. Bunlar niye duruyor ki? Sat gitsin anasını satayım ya. Ama bir dakika. Şöyle yapalım bunu. Lan hayır, yeme oğlum, at. Hah. Hah. Tamam. Şimdi bunun birer tanesi kalacak. Gerisini atacağım. Tamam. Şimdi geri kalanı atalım. Bunları da alıp gidelim şeye koymaya oraya.
Bu arada neredeydi orası bilmiyorum ama. Orası neredeydi? Lia'nın evi. Ha, Community Center'dı. Bakalım bakalım şimdi. Aha bir tane. Oha, bir de yıldız. Sarı yıldızlı çıktı. Bu bayağı para eder. Aa lan, festival vardı. Hatırladım. Kaçtaydı? Görmedim. Onu okumadım. Neyse o zaman. Enerjimiz full. Biraz ağaç mı odun falan mı kesek? Köpeğin suyunu verelim. Ya burada, ha bak burası vardı. Burası ne? Burası kapalı. Burayı sanki kıracağız gibi görünüyor ama bilmiyorum. Burayı ne yapıyoruz? Aha başladı. Yumurta festivaline doğru yola koyuluyoruz. Pam. Dimitrios. Ha şu Robin değil mi? Lan Robin. Al lan, benim baltam var lan. Abigail falan seviyor bilmem ne. Şimdi burayı nasıl başlatacağız ya? Bu festivali. Şu bizim şu adam değil miydi ya? Tıkla bakayım. Hadi başlayalım. <laughs> Zıplıyorlar. Sakin olun diyor. Enerjiye ihtiyacınız var diyor. Yumurtaları ararken.
Tamam hadi. Nereye bakıyorsun ya? Hazırız hadi. Adam da zıpladı, kafayı yedi herhalde. Başlasın dedi. Lan nerede? Oğlum yumurta. Aha bir tane aldım. Abi yumurta yok. iki üç dört Hadi. beş. Aha. altı. Başka nerede var? Aha şurada da var. Başka şurada var. Aha bir tane de şurada. Hadi başka. Yetişeceğiz mi? Bek bakalım. Ha vallahi yetiştik. on. on tane. Bakalım kim kazandı. Vav, yumurtalara bak. Hadi bakalım. Hadi söyle de kim olduğunu öğrenelim. Tarık dedi ben. Aha. Ödülüm. Şapka verdi. Four years, this years. Ödülde şapka verdi. Acaba ne işe yarıyor? Tam böyle çiftçi şapkası ama. Hah, ne diyor? Light and cool, it's a farmer. Tak abi. Lan gözlük kötü oldu ama. Neyse. E, saat erken aslında da. Biraz şurada ağaç kessem fena olmaz. Full enerjiyle yatmayalım en azından. Kes abi. Şu odunlar çok fazla. Kes ya. Gereksiz fazla yani. Zaten bunların yere düşen şeyleri var, tohumları var. Onları ekiyoruz. Ektiğiniz zaman ağaç oluyor. Gerek yok yani, ben onu ekmesem de ağaç oluyor zaten. Yere düşen bir zaman sonra şey oluyor. Yeşilleniyor falan filan. Kendi kendine ağaç. Yani ben burayı hiç ellemesem burası böyle orman gibi olur. Kes abi, kes kes ya. Kelebek çıktı ya gecenin bir vakti.
Odun lazım hem şimdi. Göreve falan ister. Saat on iki oldu. Çok geç oldu. Şunu da keselim. Şeyi de Community Center'a da gidemedik ya. Artık yarın gideceğiz. O değil de bayağı da topladım ha. Çok fazla toplamışım yani. Kes abi, şunu da kes. Bunu da kesip yatalım. Yoksa şu an bayılacak gidecek adam. Tamam. Lan ben bunları sulamadım lan. Hii. Abo. Hatırladım, ben bunları sulamadım. Ama şu an suladık. Bir dakika. Aha, pause, gene saat duruyormuş. İyi oldu. Şunları bir koyalım da. Koş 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 koş. Çabuk, şimdi öleceğiz gideceğiz. Hadi bakayım. Aha. Eggs'de bir şey gelişmiş. Stripper diye bir şey çıktı. Bu ne? Oo, dört yüz elli geldi çiçeklerden. Fena değil. on dört oldu. Bir bakalım bakalım. Aha, yeni yemek tarifi var. Coleslaw diye bir yemek öğrendik. Şanslı mıyız? Şanslıyız. İyi, bütün gün güneşli olacak falan filan dedi. Aha, bunlar da oldu. Lan ye, lan yeme. Oğlum niye yiyorsun ya? Cık, şaka gibi. Baltayı da atacağım ha şimdi. Abi şunları ben ne güzel ayarlamıştım. Bir dakika şimdi. Şimdi bu dursun, bu dursun, bu dursun. Çok fazla koyduk ha. Şunların hepsini sat. Sat abi, sat sat sat. Güzel para geliyor.
Lan baltayı satma oğlum. Aha. O ne lan bunlar? Burada dört tane yok mu zaten? He var. Şunları da satalım ekstra. Sat abi. Tamam. Şimdi bunlar da ne ya? üç dört tane ektiğim bir şey. Ne ektiğimi de hatırlamıyorum. Aa bak burada da varmış bu. Sat abi. Şimdi şunları alıp Community Center'a gidelim. Zaten Community Center'ın yakınlarında da şey var. Robin, Robin'in dükkanı var. Oraya da gider baltayı veririz. Gerçi saat şu an erken ama kaçta açılıyor acaba? sekizde mi dokuzda mıydı? Bilmiyorum vallahi, şimdi gidince öğreniriz. Bu şapka da fena olmadı yani, güzel. Abi Robin'in dükkanı neredeydi? Ben yanlış mı gidiyorum? Şimdi şuraya gidip şu dört şeyi vereceğiz. Şu muydu? Koy abi. Bunu da koy. Bunu da koy. Aha. Bundle completed dedi. E ne oldu hani? Çüş. Bunların hepsini yapınca mı köprü tamir olacak? Gerçekten mi? O ne lan? Oğlum ne oluyor? Allah Allah, yeni yerler açıldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Vallahi bilmiyorum. Dışarıda bir şeyler geziyordu yeşil. Şura mıydı? Ha. Bu ne bura? Parsnip, green, cauliflower. Ha, kırmızı ev diyor. Kırmızı ev dediği nere? Çüş. Affedersin de bunların altınından beş tane. Abi imkanı yok. Bunlar çok zor. Hele bunlar falan daha ileride yani. Koyun moyun falan filan. Hadi bunları bak, bunları koy. Ha, bir şekilde yaparız yani. Bunlar büyük bir ihtimal ha bak. Fall sezonu. Her, her sezondaki şeyden. Aha. Gitti. Gördünüz. Uzaylılar basmış buraya. Ha, balıklar. Bu ne? Glittering Bundle removed. Catfish head. Başka ne vardı? Şimdi bizim yapacağımız yeşil sanırım.
Yani bu olması lazım yani biz yeşil sezondayız şu anda. Büyük bir ihtimal öyle yani. Kırmızı daha farklı balıklar. Ben çünkü şey şundan yakalamış mıydık? Large mıydı? Bir bakalım ya biz hangi balık? Yılan balığı da var. Hmm. Şu zaten şeyde çıkıyor. Bunlar sahilde. Aa, bunlardan bende var. Şundan var. Buraya verecekmişiz. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Bunları buraya vereceğiz. Tilpiye falan, tuna, muna, sardun. Neyse tamam. Şu Robin'e baltasını artık verelim ve ödülümüzü alalım. Yani bayağı. Aha altın çıktı vallahi. Altın, altın nereden çıktı ya? Altın yıldızlı. Yerinde ol. Ha, tamam yerindeymiş zaten. Ver bakayım ödülümüzü ver. Oo, iki yüz elli altın güzel. Şimdi sende ne var? Ah, hiçbir şeymiş bu, ne ki? dört bin. dört bin goldluk takılırız ya. dört bin golda bir maden yaptık mı? Tertemiz. Biz sırt çantası almış mıydık? Tabii ki de almıştık. Biz en iyisi e, bir şey yapalım ya. Bir madene doğru şöyle bir gidelim. Çünkü madende güzel para var. Sadece tarımcılıkla olmaz. En son kaça kadar inmişim? beş. Burayı bir de kırklayacağız. Kim bilir? Aha. Gel bakayım lan buraya. Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun orada? Öl bakayım sen. Lan oğlum. Zehirleme beni bak. Bakalım bir maden var mı? Ha, şundan varmış. Slime. Slime'lar ne işe yarıyor acaba? Hiçbir şey çıkmadı. Acaba slime'lar ne işe yarıyor ya? Bir maden de yok ki. İnelim abi. Altıdayız. Müzik değişti. Allah Allah. Çok enteresan yerlere geliyoruz. Şunu bir alalım hocam. Lan oğlum boşa vurma ya. Aha Geode çıktı. Güzel, sen gelme peşimden. Şunu da al abi.
Acaba merdiven nerede ya? Vallahi merdivenin nerede olduğunu çok merak ediyorum. Aha bir geodi daha. Lan hadi oğlum ya, bir merdiven çıkacaksın altı üstü. Bana bütün taşları kırdırtma ya. Bak şimdi gider. Bizim merdivenin önündeki bunlardan biri çıkar şimdi. Bak ben biliyorum ya. Ben biliyorum yani. Sizin ikinizi birden keseceğim. Öyle artık. Oha ya, canımı ne kadar indirdiler. O değil de bizim ineceğimiz yer nerede ya? Aha bu ne? Earth kristal diyor. Earth kristal ne acaba? Şu madenimizi alalım bir. Bura benim geldiğim yer yani. Yo, başka yer lan bura. Oha, ayakkabı çıktı lan. Bir defans. Güzel. Sneakers çıktı abi, şaka gibi. Sneakers ya. Çok iyi. sekizdeyiz. Abi şöyle bir genel genel bir gezinti yapayım. Toplanacak, elle, ele alınacak bir şey var mı? Bak şunları alırım. Hayır vurma beni, yavaşlatma sakın. Deli gibi geliyor, şuna bak ya. Ona inelim artık ya. Lan git ya. Aha Geodi çıktı vallahi. Oha, ametist çıktı. Lan git ya, git işine kardeşim. Gelmesene ya. Çapır çıkıyor abi. Allah kaç. O ne lan? Oğlum kumdan bir şey çıktı. Ya abi şunu. Ye de biraz canımız olsun ya. Ya sen nesin ya?
Öl artık ya. Bize yeni bir kılıç lazım. Nasıl yapacağız acaba? Oğlum sen nesin lan? Geber lan. Şimdi bu merdiven nerede? Şu madenleri alalım mı? Abi bu merdiven nerede ya? Aha vallahi burada inerim ben. Bu ne? Oha, içinden deri ayakkabı çıktı. Değiştirdim çünkü ekstra şey veriyor. Immunity falan filan dedi. Oha lan, bu karanlık ne? Lan nereye geldim ben ya? Bu ne, bu hiç ışık yok. Çok karanlık abi, bu ne böyle? Abi fena karanlık burası. Yani torçumuz yok. Büyük sıkıntı. Torçu neyle yapıyorduk? İki sap bir odun. Abi yanımızda yok. Şöyle ışığa gel. Çık lan. Abi ben buradan gidiyorum ya. Kaç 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 kaç. Daha sonra geliriz ya. Torçla geliriz. Ödülümüzü aldık. onuncu katı da açtık. Yeter. Aha. Gel dayı gel, al ye. Sen açsın. Çok güzel bir hediye falan dedi.
Enerjimiz yüz otuz bir. Tamam, biraz bir şeylerle ilgili uğraşırız. Zaten akşam yedi oldu. Birazdan hava kararır. Sana gene suyu unuttuk ya. Köpeği unutuyorum ya. Görmediğim zaman unutuyorum harbiden. Hiçbir şey de ekmedik ki. Neyse şimdi şunları koy abi. Geodi var. dört tane geodi var. Taşı da koy. Şunları da koy. Quartz. Şu quartz'ın kendisini bunu götürdük mü ya şeyi? Allah Allah, hatırlamıyorum ama. Bakalım. Klam da varmış. Clay. Şu ayakkabıyı satabiliyor muyuz? Deneyelim mi? Ayakkabıyı satamayız çünkü eline almıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Kıyafetleri demek ki satamıyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Şu kuarsları satabiliriz aslında. Ya şu su, şu suyu da dolduralım. Şimdi şu çiçeği sat abi, şunu da sat. Bugün hiçbir şey yapmadık ya. Harbiden bomboş geçti gün. Taş mı kırsak biraz? Şu küçük taşları temizleyelim. Geodu falan çıkar hem de. Dedim zaten çıktı. Bu geodileri de yarın toplu bir şekilde kırdırırsak çok iyi olur. Çünkü geodiden değerli eşyalar çıkıyor. Şöyle şu tarafa geçelim. Aha, kömür de çıkıyor bu arada. Ya madencilik güzel yani, hem şey çıkartıyorsun. Değerli bir eşya çıkarıp kantıra veriyorsun. O da sana ödül veriyor. Hem onun haricinde kendi alet edevatını geliştireceğim mineraller, materyaller çıkıyor. Güzel yani. Bu ne lan? Oha, bir dakika. Bu ne? Şu ağacı bir kessene mi? Bu ne lan, meteor gibi?
Abi taşa bakar mısınız? Bu normal bir taş değil. Bunda var bir iş bence. Bu değişik bir şey abi. O ne ya öyle? Meteor falan mı düştü? Ne oldu? Ben yanlış mı görüyorum? Şunları koy abi yerine. Yatalım. Arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videolarıma yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.